Kurban olayım Allah'ım, mera sabır veresen, kurban olum. Ya sabır.
Ya sen hamile bir kadını kapıda 5 saniye bekletmeye utanmıyor musun?
Hamilelik dersen başına vuruptu. Şahken şahbaz olmuşsan.
Eğer ki bu hafta benim mutlu alışveriş haftam olmasaydı senin o çaçaloz kokuşmuş saçlarını elime alırdım. Şöyle bir dolardım, şöyle çekerdim bakardım, tamam mı? Neyse ki mutlu alışveriş haftamdayım bu hafta. Şu elimde görmüş olduğun dergideki gelinliğin siparişini verdim. Çok mutlu bir anne adayıyım.
Çok güzeldi. Allah yüzünüzü kara çıkartmasın.
Niye çıkartacakmış bir kere? Gözü olanın gözü çıksın inşallah. Bak kızım, ben bu tırnakları var ya, bu tırnakları süs olsun diye uzatmıyorum. Gözü kalanı var ya, kimselere bırakmam. Allah yarattı demem. Tırmık tırmık tırmalarım, anladın mı?
Allah kömeğiniz olsun. Dikkat eleyin ki tırnaklarınızı geçirttiğiniz düşman çubuk kraker kimi boynunuzu çıt diye kırmasın Simge Hanım.
Ya ne lafı uzatıyorsun sen? Uzatmasana ya. Allah'ım ya Rabbim, yok mu senin işin kızım? Git yerleri sistire yap, camları sil, lavaboları o bir şey yap. Bak ben Kemal'e benzemem, tamam mı? O senin kocaman dilini çeker lakkadan kapatır, eline veriveririm, anladın mı? Hadi bakalım, hadi bakalım. Ben seni var ya, ben seni o dilek tutmak için yakılan mumlar var ya, öyle muma çeviririm. Sonra da yakarım, bir de güzel üstüne diye söndürürüm, anladın mı? Hadi, hadi.
Doğru dersiniz Simge Hanım. Ya şu vakti ben de gidip lavaboları ovkalayayım. Böylelikle kötü enerjimi atarım.
Ay hadi bakayım, hadi bakayım ya. Ben şimdi var ya seni çok fena yola getireceğim. Var ya muma çevireceğim. Şak dedim mi kahvemi getireceksin, çat dedim mi terliğimi getireceksin, anladın mı? Hadi bakalım, hadi canım benim, hadi canım cazım. Hadi işe başla yavrum. İnsan kaymakları bir sanattır. Hadi canım.
Kaymaklar saçına dolansın inşallah.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.